Merhabalar. Bu videoda Fisher Price'ın emeklemeyi saymayı öğreten köpekçik oyuncağıyla karşınızdayım. Uzunca bir süredir video çekemiyordum. Bu oyuncağı da almam açıkçası biraz zaman aldı. Yani onun konusu da aslında bir videoyu götürür, yani o kadar meşakkatli oldu benim için. Ama özetle en nihayetinde bu oyuncağı Amazon.com'dan satın aldım. Ve benim satın aldığım zamandaki fiyatı yaklaşık 560 TL civarındaydı. Şu anda yine Amazon.com.tr'den 574 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmında bu oyuncağın satış linkini bulabilirsiniz. Kaliteli bir hissiyatı var. Fisher Price'ın diğer oyuncaklarında olduğu gibi. Diğer videolarda olduğu gibi yine aynı şeyi söyleyeceğim. En iyisi belki değil ya da belki en iyisi ama güzel oyuncakları var. Şu ana kadar incelediğim oyuncaklar arasında bir tanesini beğenmedim. Onu da dilerim ileride başka bir incelemeyle sizinle paylaşırım gözlemlerimi. Oyuncak kabaca böyle. Yani bir boyutları bir bebeğin ölçeğiyle kıyasladığımızda hani bir yetişkinle bir köpeğin boyutları ne kadarsa o kadar. Güzel. Biraz ağır ve sert plastikten oluşuyor. Bu olumsuz bir özellik olabilir. Kulakları ve kuyruk kısmı peluş. Bebekler bunu seviyorlar diye duymuştum. Seviyorlar gerçekten. Hani okşadığını, sevdiğini, tuttuğunu gördüm ben bebeğimizin. Belki tamamı peluş olabilirdi. Ama bu şekilde tasarlamışlar. Bir de bu oyuncağın dediğim gibi plastik olmasından dolayı, biraz da içerisindeki işte aksamdan dolayı ağırlığı fazla. Buna dikkat etmelisiniz. Hani çocuğunuzun üzerine düşmesin ya da çocuğunuz üzerine düşerse canı acıyabilir. Buna dikkat etmenizi öneririm. Bu videoyu halı üzerinde çekiyorum çünkü halı üzerinde ileri geriyi daha kolay yapabiliyor oyuncak. Kademe ayarlarına bağlı olarak da ileri git geri gittiği mesafe değişiyor. Şimdi tabii ben böyle özellikle biraz daha yakından çektim ki hani görebilirsiniz diye.
Hadi.
Burasını çektiğinizde
Beni takip et.
Böyle bir ileri geri hareketi yapıyor. Şimdi videoyu biraz daha geniş bir açıdan göstereceğim ki siz de daha geniş bir alanda görebilirsiniz.
Yeşil ödülümü bulabilir misin?
Evet, şimdi oyuncağın 3 farklı kademe ayarı var. Bu 3 farklı kademe ayarına bağlı olarak gittiği mesafede değişiyor. Ağzında bir çorabı var. Bu çorabı çektiğinizde, yani çocuğunuz dokunduğunda oyuncak ona bağlı olarak ileri gidiyor ve bir miktarda geri gidiyor ve bir miktarda ileri geliyor. Bu güzel, hani çocuk teşvik ediyor hareket etmesine. Belki hani bu anlamda işe yarar mı diye düşünebilirsiniz. Hani ben şu anda dediğim gibi bebeğim henüz emeklemeye başlamadı. Biraz da bu yüzden aldım bu oyuncağı. Ama Fisher Price'ın başka bir oyuncağı vardı. Onu da eğer incelemesini yapabilirsem sağ üst taraftan tıklayarak izleyebilirsiniz. Bebeklerin emeklemesine, yürümesine yardımcı olan bir oyuncaktı. O gerçekten yürümesine yardımcı olduğunu gördüm. Dilerim bunda da aynı şey olur. Daha fazla konuşmadan sırasıyla her kademedeki özelliklerini sizinle paylaşmak istiyorum. Videonun bundan sonraki kısmı daha çok bununla ilgili olacak. İkinci kez çektiğimizde şu cümleyi söylüyor.
Hadi oynayalım. Grr, grr, ruff.
Tekrar çekiyorum.
Hadi. Yap, yap. Beni takip et.
Oyuncağın üst tarafında da iki renkli
Yeşil ödülümü bulabilir misin?
kemik simgesi var. Bunlara bastığımızda da farklı şekilde sesli bildirimlerde bulunuyor. Yeşil renkli olanın üzerinde A, B, C, kırmızı renkli olanın üzerinde 1, 2, 3 yazıyor. A, B, C işte tahmin edeceğiniz gibi harflerle ilgili bize geri bildirimde bulunuyor.
A, B, C, Ç, D, E, F, R, R, R. G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Au! L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte alfabe. Au! Kırmızı ödülüm Nerede? Yeşil kemik.
Kırmızı kemik tuşuna bastığımda ise
Sayılar 1, 2, 3, Yıldızları sayalım birden 10'a kadar say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
ben şu an tabi başta onu söylemem gerekirdi, unuttum ama ikinci kademedeyim.
Hadi oynayalım. Çorabı çek.
Birinci kademe ve üçüncü kademede de yine farklı şekilde benzer bildirimlerde bulunuyor. Dediğim gibi birinci kademede bu ileri geri gitme mesafesi daha azken üçüncü kademede en yüksek seviyede oluyor. Birinci kademeye getiriyorum.
Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim. Çorabı yakaladım. <laughs> Daire, üçgen, kare. Kafanı salla, kuyruğunu salla. <laughs> Çorabı yakaladım. <laughs> Yeşil kemik. Çok lezzetli. A, B, C. Yeşil ödülleri çok seviyorum.
Aynı tuşa tekrar bastığınızda bu kayıtlı olan işte son ses kaydını son sıradan tekrar başa dönüp tekrar söylüyor.
Yeşil kemik.
Bu şekilde.
Çok lezzetli.
Kırmızı tuşa basıyorum birinci seviyede.
Kırmızı kemik. Nam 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 nam. Bir kuyruk. Salla kuyruğu benle. İki kulak. Salla kafanı hadi. Üç kemik. Çorabımda lezzetli. 1, 2, 3 emekle benle. Kırmızı kemik. Nam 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 nam. Bir kuyruk. Salla kuyruğu benle. İki kulak.
Yine aynı şarkıya döndü gördüğünüz gibi.
Salla kafanı hadi. Üç kemik.
Birinci ve ikinci kademeden bahsettim.
Çorabımda lezzetli. 1, 2, 3 emekle benle.
Şimdi en yüksek seviyedeki üçüncü kademeye getireceğim.
Üçüncü seviye. Rap rap rap. Hadi taklit edelim. Oley!
Bu artık Uzunca bir süre böyle oyuncağın hareket etmesine imkan veren kademe.
Hadi. Kırmızı dur demek. Sarı yavaşla demek. Yeşil git demek. Git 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 git. Beni takip et.
Yeşil tuş,
Kuyruğunu salla. Bu güzel bir atıştırmalık. <laughs> Grrr. Yep, yep. İşte kazıyorum. Hadi oynayalım.
kırmızı tuşa basıyorum.
Kuyruğunu salla. Bu güzel bir atıştırmalık. <laughs> Grrr. Yep, yep. İşte kazıyorum.
Yaklaşık olarak tüm fonksiyonları yani ve özellikleri bu şekilde. Şimdi biraz daha yakından bakıp size son değerlendirmelerimden bahsedeyim. Dediğim gibi oyuncağın hani bu emekleme fonksiyonu <laughs> henüz bizim bebeğimizde çok faydalı olup olmadığı ile ilgili geri bildirimde bulunabilecek kadar tecrübe edemedim. Benim gözüme çarpan olumlu olumsuz özelliklerini genel olarak özetlersem, bu oyuncağın hani saymayı ve emeklemeyi öğrettiğinden bahsediliyor ama aslında daha fazla şey öğretiyor. İşte renklerden, iki renk de olsa işte ne anlama geldiğinden bahsediyor. Bunun dışında gerçekten çocukların ilgisini çekmeyi başarıyor. Benim bebeğim ve kuzenleriyle birlikte hepsinin ilgisini çekecek bir oyuncak oldu. Geldiği günden beri. Bebekler kulaklarına ve kuyruğuna dokunmayı gerçekten seviyorlar. Ben emeklemeye de gerçekten yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Benzeri başka bir üründe görmedim açıkçası. Pilleri kendinden geliyor. Ayrıca pil almanız gerekmiyor. Olumsuz olduğunu söyleyebileceğim özellikleri de sert bir plastikten oluşan bir yapısının olması, ağır olması, ses ayarının olmaması, bu olumsuz. Bunun dışında çoklu dil desteği de yok. Hani bu komutları İngilizcesini vesaire de söyleyemiyor. Buradaki iki tuş ve buradaki tuş kademesini ve oyuncağın modlarını tetiklemeye yarıyor. Bunun dışında buradaki işte ağzında köpekçiğin ağzında olan çorabı da çektiğinizde
Hadi oynayalım.
bir fonksiyonunu aktif hale getiriyor. Sanıyorum bir de hareket sensörü var. Gördüğünüz gibi yani ben herhangi bir tuşa basmasam da böyle bir oynadığı zaman vesaire bazen tetikliyor bir şeyleri ya da belki biz bu şey çok hassas, onu bilemiyoruz. Ondan kaynaklanıyor. Bir de bu ayağının altında siyah bir tuş var. Buna bastığım zaman o son mod neyse aynısını tekrar söylüyor. Belki açma kapamadır ya da hani bir fonksiyon değişimine hizmet ediyordur diye düşündüm. Ama ben bulamadım. Ayrıca bu oyuncakla ilgili de YouTube'da çok fazla materyal bulamadım. Fisher Price'ın kendi oyuncağın reklam filmi de biraz ürkütücü ve fazla detay içermiyor. Bu hani bu anlamda eksikliği dolduracaktır diye ümit ediyorum. Bu oyuncağı Bebeğine, çocuğuna almayı düşünen ve kararsız olan ebeveynlere yol gösterici olmasını temenni ediyorum. Sizlerin de bununla ilgili sormak istediği bir hususlar, yorum, görüş, önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Genel olarak beğendim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.